Merhaba arkadaşlar. Bugün yeğenlerle, kardeşlerle, hatta kızımla beraber Fatma İkra bay bay de. <laughs> O da yapıyor bak. Bugün arkadaşlar şişe dikmece oyunu oynayacağız. Hepinizin bildiği bir oyun arkadaşlar. Şişeyi dikene 50 lira parayı vereceğim arkadaşlar. Yeğenim Mehmet, teyzemin oğlu Mehmet. Gene teyzemin oğlu Muhammed, canım kardeşim. Dayımın oğlu Erdem'le beraber bu oyunu oynayacağız. Kim şişeyi denk getirirse ona 50 lirayı vereceğiz. Bu da benim minik prensesim Fatma İkra. İkra kameraya salla. İkra oyuna konsantre şu an. Babasının kazanmasını istiyor çünkü ortada 50 lira var arkadaşlar. Kim kazanırsa 50 liraya vereceğiz. Benden başlıyoruz. Bakalım oyunun kazananı kim olacak? Hazır mıyız beyler? Oo yapın bakayım. Oo. Sıra Erdem'de. Sıra Erdem'de. 50 lira için Erdem. 50 lira için. Oo. Ah! Sıra Muhammed'de. Oo.
Ben taktiği bilirim ben.
Yap bakayım.
Ben daha da yukarı atınca duruyor.
Tamam dene. Hop <laughs> olmadı. Evet evet sıra Muhammed'de. Evet Muhammed. Dik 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 getir. Olmadı. 50 lira benim mi olacak acaba? Yorumlara kimin kazanacağını yazmayı unutmayın. Muhammed mi, Mehmet mi, Erdem mi yoksa Mevlüt Kayan mı? İkra kim kazanacak? Baba kazanacak değil mi kızım? Baba kazanacak.
Adını bunu
Hop. Evet be işte bu. 50 liranın sahibi. Ama arkadaşlar 50 lirayı ben vereceğim için benim kazandığım sayılmıyor. Üçünün arasında güzel bir yarışma. Evet Erdem. Kazanan 50 lira olmadı. Evet Muhammed Ali. Sendeyiz kanka. Hop. Olmadı. Evet Mehmet. Evet 50 lirayı kim alacak? Heyecan dorukta olmadı. Son saniye. Evet. Olmadı. Sıra Muhammed'de. Arkadaşlar Erdem mi, Muhammed mi, Mehmet mi? Olmadı. Evet. Evet Mehmet. Evet Mehmet. Of, sıra Erdem'de. 50 lira için. Of son saniyede inanamıyorum. Evet Muhammed Ali. Olmadı. İkra sence kim kazanacak kızım? Hadi bakalım. Hop. Olsa inanmaz zaten. Sıra Erdem'de. Maalesef 50 lirayı kim hak edecek? Hep beraber izliyoruz. Son saniyede. Ah be. Erdem. Erdem geldi. İmkanı yok. 50 lira için. Yok artık. Yapın artık biriniz be. Olmadı.
Diyor bazı ne?
Olmadı. Evet.
Her şey oldu. Diyor bazı.
Evet. Yine olmadı.
Ben duruyor.
50 lirayı kim hak edecek? Yok. Erdem mi acaba? O da olmadı. Evet arkadaşlar.
Çok hava
Evet arkadaşlar. Wow! Kazanan Muhammed.